Şimdi en iyisi şöyle yapalım. Ben biraz etrafta dolaşıp fotoğraf çekeyim. Sonra detayları da konuşuruz. Sizin ne istediğinize bakarız, tamam mı?
Ben seni bırakacağım işimiz bitince.
İşimiz bitince de ben kendim giderim.
Gülru, bu saf kız numaralarını bırak artık.
Anlamadım Akif Bey.
İkimiz de neden burada olduğumuzu biliyoruz değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Siz çok yanlış anlamlar çıkarıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yapma güzelim. Senin de aklında olmasa burada ne işimiz?
Akif Bey ne yapıyorsunuz?
Gülru, hadi.
Akif?
Gülfem, bu ne sürpriz?
Siz ne yapıyorsunuz burada? Gülru? Yazıklar olsun sana.
Gülfem Hanım, düşündüğünüz gibi değil.
Ben bunu Gülfem'e nasıl açıklayacağım şimdi?
Bunu bu terbiyesizliği yapmadan önce düşünecektiniz Akif Bey. Ben hayatımda sizin kadar aşağılık bir insan görmedim.
İyi misin?
Değilim Gülfem.
Haklısın. Kızmakta çok haklısın. Ben de kendime çok kızıyorum. Akif'i başından beri hayatımdan uzak tutmalıydım. Gülru'ya gelince çok da şaşırmamak lazım. Çocukluğundan beri Gülfem Sipahi olmak isteyen birinden bahsediyoruz sonuçta. Ama Akif hiç bu kadar alçalabileceğini düşünmemiştim gerçekten. Hem benimle hem de çalışanımla. Kafaya bak.
Nerede kaldı bu kız Mesude? Bir daha ara şunu.
Babam aradım. Telefonu kapalı.
Ya sabır.
Salihçim, Özcan oğlumuz işinde gücünde efendi bir çocuktur. İçkisi kumarı yoktur. 4 yıl okul bitirmiştir. Ben kendisine kefilim.
İkisi için de hayırlısı olur inşallah.
E hani ya Gülru nerede? İnsan bir hoş geldin demez mi? Çayı bile ablası yapıyor.
İşte desem akşam oldu.
Ben seni ararım Gülfem. Sonra görüşürüz.
Ömer, ne kadar üzgün olduğunun farkındayım. Ama inan bana ben de senin kadar üzgünüm. Neyse, ikimiz de zor bir gün geçirdik. İyi geceler. Alo, Cahideciğim. Dinle dinle. Akif'in çapkınlığı işimizi öyle kolaylaştırdı ki. Beklediğimizden çok daha fazlasıyla karşılaştık.
Ay. Ömer ne yaptı peki?
Ah, tek kelime söylemeden çekip gitti. Tam bir skandal Cahideciğim. Akif'i ben en azından beyefendi biri olarak bilirdim. Gidip de çalışanımı yatağa atmaya kalkışacağını ben nereden bilebilirim ki? Peki ya Gülru? Ömer'i elde edemeyince Akif'e yeltenmeye kalkışıyor. Ha sinirim bozuldu. Ha taşikardim tekrar edecek diye korkuyorum.
Gülfem, senin yanında biri mi var?
Aynen şekerim. Ay ben şu bahçıvanın kızlarına baktıkça resmen vahşi yaşam belgeseli izliyormuşum gibi hissediyorum kendimi. Ha, düşünebiliyor musun beni? Aslan terbiyecisi Gülfem Sipahi. <laughs> Bir saniye Cahide. Efendim Halide.
Ben Mesude'ye erken gelmesini söyleyecektim. Gideyim haber vereyim.
Merak etme Cahide. Halide şimdi duyduklarını yetiştirir.
Ben de anlayamadım ne olduğunu. Korkulur senden.
Vallahi Sabahattin Beyciğim, kendi kızlarım olsa ancak kefil olurum. Salih Bey'in kızları pırlanta gibidir. Bu zamanda ehli namus.
Ben bakayım. Halide Hanım.
Nerede o Gülru?
Bizim misafirlerimiz var. Biraz yavaş olsanız.
Çekil Mesude, çekil. Bana bak Salih Efendi. Gülru'nun arsızlıkları artık arşa çıktı. Yettiniz artık. Gülfem Hanım'ı öldürmek mi istiyor bu kız? Önce Ömer Bey'e dadandı. Şimdi de Gülfem Hanım'ın müşterisiyle aşna fişte peşindeymiş. Gülfem Hanım bugün ikisini beraberken basmış.
Yeter!
Ay neymiş bu kız ya?
Lafını bil kadın.
Bugünden tezi yok, kendinize bir yer bakın. Bu rezillikten sonra Gülfem Hanım tutmaz sizi burada. Haberiniz olsun.
Ay şaştım kaldım. Babam.
Babam sakin ol.
Ara şu kızı Yonca.
Tamam.
Yakışmadı Salih.
Verilmiş sadakamız varmış. Ayol gel oğlum gel.
Öyle değil Şengül Hanım. Yani benim kardeşim böyle şeyler yapmaz.
Hani kefildin kıza?
Ya kusura bakma Sabahattin Beyciğim kardeşim. Ben de edepli bir kız zannediyordum. Yoksa aracı olur muyum?
Siz... Ya... Babam ne olur üzme kendini ya. Bak şimdi tansiyonun çıkacak yine.
Çıksın da gebereyim. Yaşayacak heves mi bıraktınız adamda?
Ya babacığım o nasıl söz öyle?
Ya babam tamam. Yani Gülru bir takım hatalar yaptı. Ama ben tanırım kardeşimi. Böyle bir şey yapmaz. Bak.
Abla gel. Ya abla çok kötü şeyler oldu. Babam görmesin seni sakın. Ne oldu?
Neredesin sen? Sen iş diye nerelere gittin? Aklın terbiyesizlikten haberi senden önce geliyor.
Ben bir şey yapmadım.
Olmaz olsun senin gibi evlatsız. Sana verdiğim emekler haram zıkkım olsun.
Yemin ederim ben kötü bir şey yapmadım. Annemin üstüne yemin ederim.
Ya bir dinleyelim baba, bir dur.
İspatlayacağım sana kötü bir şey yapmadığımı.
Babacığım hadi gel.
Geç.
Akif'in yanında ne işin vardı?
Siz gönderdiniz beni. İş için.
Akif'e yanaşmak için işi mi bahane ediyorsun bir de?
Gülfem Hanım sandığınız gibi değil. Özge gönderdi beni oraya. Sonra Akif Bey bana...
Yeter! Anlatacakların beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor Gülru. Cihan!
Çık dışarı. Çık dışarı. Seni utanmaz, arlanmaz, ahlaksız. Ömer Bey elinden aldığın yetmedi, şimdi de sıra Akif Bey'e mi geldi? Ha? Bak bir daha söylüyorum. Eğer Gülfem Hanım'a bir şey olursa öldürürüm seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.